Yılmaz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün gençler sizinle beraber e, bu serinin devamını çekiyoruz arkadaşlar. Önüme geldi, durmadan serinin devamını çekiyorum arkadaşlar. Bol bol izleyin diye. Arkadaşlar ben e, yine video dışında birkaç ekleme yaptım. Sizin için çalıştım arkadaşlar. Ne yaptım? Yine bambu kastım arkadaşlar. Yine bakın şurada biraz daha bambu kastım. Bir de kırık taş kastım arkadaşlar. Şuradan bakın göstereyim. Bakın şuradan şuralara aşağı falan indim arkadaşlar. Kazdım iyice. otuz iki tane kırık taş oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bunun dışında tabii koyunumuz büyüdü. Buraya ev yapıyorduk arkadaşlar. O pis yaratıkları öldürdüm. Tabii bilmediğimiz için yani. Ama şimdi buraya ev, evimizi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen şuradan zemini ben bir kırık taş yapsam mı yeter mi? Bir kararsız kaldım arkadaşlar. Ama ben ilk başta bir, iki, üç şöyle şuraları bir kırık taş yapmak istiyorum. üç blokluk yeter zaten. Diğer blokları biz çekeceğimiz için. Bence arkadaşlar kırık taş lazım olur. Arkadaşlar kırık taşın bir sınırı vardır yani. Ama bu bambuların sınırı yok bence. İstediğimiz kadar yapabiliyoruz. Bunun zemini de bu bambulardan yapalım diye karar verdim şimdi. Bence de yani mantıklı bir karar olabilir. Şurada bu arada şöyle önümüzde yiyelim. Artık o adanın ortasında bir gördüğünüz gibi sandıklar mandıklar olmayacak. Gelecek buraya evde kalmaya. Şuraya <laughs> benim için yol açılmış gibi oldu. Ee, şimdi cam nasıl yapacağız diyeceğim. Bir sürü kum, kum var arkadaşlar orada yani gördüğünüz üzere. Ben de kum, kum yok ama orada bir sürü kum var. Onlardan toplarız kürekte yapıp. Ee, nasıl bir dekor versem arkadaşlar. Şimdi şuradan ortadan bölsem mi diye düşündüm ben bir. bir, iki, üç mesela. Şöyle böleyim. Şöyle. Bence gayet de güzel oldu yani. Bunu da böyle böleyim. Bu tarafı bölmeye gerek yok bence. Ee, biz bir tane şey yapalım arkadaşlar. Ev güzel olsun bence yani. Şuradan e, şöyle bir şey yapacağım. Bam nereden? Kaç tane yeter bu? Dört, şöyle bir tane daha yapalım. Bir şey daha yapalım belki yetmezse diye.
Yapmış olduk. Bir de şunu kullanacağız arkadaşlar. Şunu da kullanalım istediğinden. Şöyle altı bayağı bir yapalım. Tamam, on sekiz tane bizim için idareliktir. Hemen gidelim yapalım. Şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle yaptık. Ee, dıştan da arkadaşlar şunu koyacağız. Her cam böyle yapacağım. Bu benim aklımda olan bir dekor arkadaşlar. Şöyle bakın. Ee, biraz zorlanıyorum yapmakta. Evet. Çünkü suyun içinde yapıyoruz yani. Hemen geçiyoruz arkadaşlar bu tarafa. Hop, bu tarafta yaptık. Tamam. Diğer tarafı zaten şey yapacağız. Kapı yapacağımız için buraya koymuyorum arkadaşlar. Şurayı da ben yapayım. Aynen, tamam. Ee, hemen şu böyle gördüğünüz gibi böyle şey olacak. Hemen şuraları da ben kapatayım. Odunumuz bitti, hemen odun alalım. Bu şekilde arkadaşlar dışarıdan güzel gözükecek. Bence çok da büyük bir eve gerek yoktu. Ee, bu kadar büyük ev bence gayet de yeterli olur arkadaşlar bizim için. Şuraya da yapalım. Hemen bir, iki, şöyle, şunu şuraya. Bunu düzeltelim sonra. Tamamdır. Bir de şuraya kapı yapacağız biliyorsunuz. Kapıyı tam ortaya yap yapalım bence yani. Sağ solda kapı olmasın. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ee, o sıra yani bizim fırınımız var. Aynen fırınımız var. Buradan kum toplayabiliriz ya da isterseniz biz kendi adamızı küçültmeyelim. Zaten gayet küçük bir adamız var arkadaşlar. Zaten gayet bir küçük adamız var. Gidelim. Ee, bu taraftan kum vardı orada sanıyorsam. Oradaki kumları alalım. Ya da inelim sudan kum alalım yani. Başka yapacak bir şey yok. Kendi adamızı bozmayalım. Burada bir sürü beleşe kum var yani. Gördüğünüz gibi. Burası zaten kullanmadığımız bir ada. Kullanmıyoruz. Burada aslında taşlar var. Güzel bakın, kırık taşlar falan ama burayı kullanmıyoruz aslında. Hatta suyun altından kıralım. Zaten kum kolay kırılıyor. Ama suyun içine girersek nane yiyoruz işte. Şuraya da kıralım. Girmesene suyun içine ya. Bu kadar herhalde yeterlidir arkadaşlar. Zaten on altı tane dedi. Biz kaç tane topladık? Bayağı bir toplamışızdır yani. Aynen on dört tane yeter. on dört taneden on dört tane çıkacak büyük ihtimal. Ben öyle biliyorum çünkü. Gidelim şimdi. Bu arada arkadaşlar gitmişken koyun da kesmemiz lazım. İki tane koyun keselim. Yani çünkü bir tane yünümüz vardı galiba. Bir tane, kaç tane yünümüz vardı ya? Ona göre koyun keselim, yatak yapalım. Artık akşamdan bıktım çünkü yani. Hadi meşalelerimiz var. Bir şey doğmuyor ama yine de karartılı <clears throat> olabiliyor. Şimdi ee, ben şöyle sizin yanınıza bir geleyim. Kimi keselim?
Ya, yani böyle de. Neyse tamam, bir kişi. Yün geldi mi? Geldi bir tane. Bir tane daha yün alalım. Tamam. Seni de besleyelim bu arada gelmişken. Bu tek kaldı bu arada arkadaşlar. Neyse sonra bir şey yaparız artık. Tamam sen, sen, sen tek sen iş neyse sen <laughs> neyse ya artık yani çiftlikte şimdi yapmak da bahane. Şuradan bir yatak yapalım arkadaşlar. Çünkü yani artık geliştik ya. Bayağı bir geliştik yani, yatak yapabiliriz herhalde ya. A, pardon yanlış yaptım ya, kafam karıştı. <clears throat> Yatağımızı yaptık. Yatağı bence eve koyalım ama şimdilik hadi. Aa, gece değil miymiş? Tamam. Ee, şimdi hemen şu kumları pişirelim. Ee, şuradan çok az bir dört beş tane kum. beş tane yeter mi ya? altı gerekiyordu değil mi? Tamam. Buraya bunları koyalım. altı tane kum pişsin. Biz bu kumlarla da yerimizi genişletelim ya. Hatta bu evin kenarlarını yapamaz mıyız ya? Böyle. Burası yani yanlarına düşmeyelim yani. Düşmeyiz de. Yine de ne bileyim yani bir genişletmiş oluruz en azından. Tamam. Bu arada meşalendirelim bu evi de. Ee, nereye koyalım meşaleleri? Şunları şey yapacağız. Şöyle bir tane koyalım. Bir de şöyle bir tane koyalım. Ben yeter diye düşünüyorum. Yetmezse şuraları da koyarız zaten. Ee, üstünü de kapatalım bu arada arkadaşlar evin. Şöyle kapatalım dedim ben. En klas bence yani, hiç uğraşmaya Allah. Uğraşmaya gerek kalmaz. Galiba yetmeyecek bu arada tavanlar. Neyse yenisini yaparız da sıkıntı yok ama yetseydi iyi olurdu. Ben fazla tavanı büyük görmedim ama. Evet yetmedi. Evet üç tane. üç tane daha yapmamız lazım. Fırında pişmiş herhalde. Evet altı tane camımız olmuş. Onları hemen ince cama dönüştürelim arkadaşlar. İnce camlar on altı tane olacak zaten. Çünkü benim yaptığım modele e, ince camlar uyuyor. Arkadaşlar benim yaptığım modele. Ee, hemen bir ince cam yapalım. Evet arkadaşlar.
Bunu da yaptık. Ve arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim. Süremiz bitti çünkü. Ee, burada da arkadaşlar evimizi yaptık yani biraz. Evle uğraştık bu videoda. Ve diğer videoda görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Ve diğer bölümde de zaten ben yaparım arkadaşlar. Ee, kapı mapı. Zaten şimdi kapı yapacağım. O zaman sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Zaten akşam da oldu. Bir dahaki videoda ben yeni şeyler de yaparım. Ve görüşürüz. Evde güzel oldu ha. Kapısı, mapısı. Işıklandırmaları da güzel. Burada hiçbir şey de olmaz. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.